Merhaba arkadaşlar. Bugün size barbunya nasıl dondurucuya koyulur onu aşama aşama göstereceğim size. 4 kilo barbunya, beyaz barbunya aldım. 1 kilo da kırmızı barbunya aldım. Bunları şimdi içini temizleyip yemeklik yemeklik dolaba göstereceğim. Aşama aşama göstereceğim. Arkadaşlar, barbunyamı temizledim. 4 kilodan 2 kilo içi çıktı. 1 kilo da kırmızı barbunyam vardı. Ondan da yarım kilo çıktı. Hassas tartıyla tarttım. Şimdi bunları yemeklik yemeklik paketleyip buzluğa kaldıracağım. Yıkadım, kuruladım. Çalışan hanımlar için akşamdan ıslatmak yok, haşlama yok. Çok kolay, pratik fasulye yemeği yapabilirsiniz. Zeytinyağlısını, etlisini. Arkadaşlar, yemeklik yemeklik fasulyelerimi yaptım, kuru fasulyelerimi, barbunyalarımı. Şimdi dondurucuya kaldıracağım. Bu da renkli fasulyem, barbunya. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Afiyet şifa olsun.